Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Michael. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir turnuva yapacağız. Beşiktaş taraftarı olarak ben Michael. Beşiktaş'ı temsil edeceğim. 4 büyükler futbol yapacağız. GTA 5'te 4 büyükler GTA 5 futbol yapacağız. İşte Franklin de orada ileride. Onunla beraber futbol maçı yapacağız. Turnuva kurduk. Bu turnuvada Beşiktaş olarak ben, Fenerbahçe olarak Franklin, Galatasaray olarak Trevor ve hiç katılmayan, hiç futbol oynamayan, futboldan bile anlamayan Trabzonspor'daki Mesut var. Tabii ki de Trabzonspor futbol anlar ama Mesut anlamaz. Yani turnuva kurduk. Tek maçlık. Şimdi Franklin'e maç yapacağım. Oldukça kolay bir rakip geldi. Bugün yalnızca Taha'nın derbisini göreceksiniz. 2 yıllık, hatta 3 yıllık derbi. Çünkü 2020'den beri derbi. Ve bu derbinin ilk derbisini ben kazandım. Sonuncusunu da ben kazandım. Çoğunluk olarak da ben kazandım. Yarışlarda ben üstünüm. FIFA'da Franklin üstün. Dövüşlerde ben üstünüm. Hızlara ben üstünüm. Yani ben üstünüm yani her türlü arkadaşlar. Beni kimse ezemez. O ezik geldi ya, en azından Trevor gelmedi. Çok iyi oldu da. Neyse arkadaşlar. Evet, gidelim bakalım. O Trevor'ı ezdim ya. Bunu rahat ezelim. Dostum merhaba. Merhaba, daldım da. O sen sahaya mı girdin? Yok kanka. Sahadan çıktım. Elbette sahaya girdim. Görmüyor musun beni? Ay dostum, özür dilerim. İki olan kazanırdı değil mi? Evet, iki olan kazanır ama sen futboldan bir şey anlamıyorsun. He, futboldan bir şey anlamıyorum. O zaman başlayalım süper şeye. Lige. Aa, ne yapıyorsun? Out. Ya bir şey yok ya. Hadi gel. Bak alırım o topunu he. Hiçbir şey yapamazsın. Gel bakalım pis Michael, ezik Michael. Şut! Ve gol! İşte bu. Ama hayır. İşte bu. Franklin olarak, Fenerbahçe olarak evet Trevor'a yenildim ama seni yeneceğim. Ama gerçekten çok zor rakip bu arkadaşlar. O kadar zor ki benim gibi güçlü rakibi bile küçümseyebiliyor yani, gerçekten o derece biraz böyle güçlü. Ama ne olursa olsun her şey sahada kadar bellidir. He, ben inanmıyorum öyle şeylere. O beşiğe bakın arkadaşlar. Beşik geçeri. Gel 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 gel. Hoppa, nasıl aldın sen o topu? Hop hop.
Bir dakika, top. Top. Top bende. Hayır, top bende.
My wife, my son,
Hayır, kendi kalene at. Bu arada kendi kalemize atarsak sayılıyor mu? Tabii ki de sayılıyor dostum. Haydi. Haydi bakayım. Aa, aa. İyi, bir türlü alamıyorum topu. Hiç alamazsın. Hoppa. Geçti mi? Gol oldu. 2-0 Fenerbahçe kazandı. Michael, üzüldün mü yoksa? 2-0 oldu.
He. Ama bu hile.
Ne hilesi? Arkadaşlar ben hile yaptım mı? Senden beşik geçirdim. Evet, bir galibiyet aldım en azından.
Bir galibiyet aldım niye? Hemen abartma. Yani her şey olabilir. Ya bu futbol sonuçta yani dostum. Şey yani.
<laughs> Ha, finaldeyim ben. Finalde de Trevor'la
Mesut'un maçı var. İnşallah Trevor kazanır ve seni yener. Çünkü Mesut oynamayı bilmiyor senin gibi.
Ah, göreceğiz bakalım ama. Ezik. Sen daha eziksin. <laughs> Göreceğiz. <laughs> Bunu diyene yani ben bir şey demiyorum. Bak kardeşim. Sen eziksin. Bak futbol oynamayı bilmiyorsun. Hadi hoşça kal.
Ulan bak gel. Gel buraya.
Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Bir dakika arkadaşlar, Michael bir şey var mı acaba? Michael'ın.
Bir yere saklanayım ben onu, gel sen.
Hayır. Gelmeyeceğim. Buradan bir araba çalacağım. Aa abi. Abi abi. Çıkma arabanın üstüne. Çıkma arabanın üstüne.
Diyorum sana. Sakın da kapıyı açma ona.
He? Ne yaptın sen şerefsiz?
Sakın.
Tamam tamam tamam, özür dilerim.
Bak şerefsizlik yapma.
Şerefsizlik bir dostum, bir şey diyebilir miyim?
Şey ne yapıyorsun sen orada bakayım?
Sesler geliyor. Ay şey dokundum da.
Evet tamam.
Ay gelsene bir şey diyeceğim.
Geliyorum ha.
Bekle. Aa, binemedi. Aa, binemedi ki. Binemedi ki. O sen ona ceza şey yapmıştın. O zaman al bakalım. Ben de sana bir hediyecik olsun. Hatta bir tane daha vuracağım arkadaşlar ben buna. Şöyle. Son tekme daha vuralım. Şöyle pipisine doğru. Pislik seni. Al bakalım pis Michael. Ölmüyor ha bayağı da.
Öldü mü? Ölmedi de bayılmıştır. Ya ölmüyor bu şerefsiz.
Şerefsiz seni.
<laughs> Ezik. Bir daha bana karşı gelmiyorsun, tamam mı ezik?
Ay dostum, neden bana silah sıkıyorsun? Sen bana dostuna bir şey yapamazsın.
Nasıl yapamam? Sen benim bildiğim şuradaki adama bildiğin silah sıkıyorsun. Bu benden sana hediyem olsun. Küsmedik ama yani küsmüş gibi olan.
İyi tamam ya. O saçmalık.
<laughs> Ne saçmalığı be.
Bir insan her zaman dostlarının yanında olur.
<laughs> Olur ama sen adamı bildiğin resmen kanını akıtmışsın. Aa. Baksana, silah sıksam da işlemiyor. Ölmüş zaten bu. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz.
Evet, ben bunun hesabını soracağım sana. Hele bir sonraki turnuvada.
<laughs> Tamam, bir sonraki kapışmaya çağır beni. <laughs>